Ve son isim Kaan Karahan da yerini aldı artık. Işıkların yanmasını bekliyoruz. Şuradan bakalım ışıklara. beş kırmızı ışığı gördük. Bu ışıkların sönmesiyle beraber Gökhan Keray çok hızlı bir şekilde kalktı. Tolga Özbenli de aynı şekilde. Hakan Ottaş ikinci sırada ama Tolga Özbenli'ye karşı direnmeye çalışıyor. Yiğit Akyüz ve Fatih Zengin de geldi arkadan. Tolga Özbenli ilk virajla beraber ikinci sırayı aldı ve Hakan Ottaş dörde geriledi. Arka tarafta bir Williams var. Berkan Özkan biraz gerilediğini gördüm onun da ama sonrasında tekrar toparladı. Hüseyin Yılmaz startla beraber dört sıra kazandı. beşinci sıraya yükseldi. Aynı şekilde Orhan Başaran da dokuzuncu sıraya yükseldi. Yiğit Akyüz startın kaybeden ismi şu an için. altı sıra kaybetti. onuncu sıraya geriledi ve Erdinç Yurtsever de aynı şekilde on birinci sıraya geriledi. Ferrari'ler ilk virajla beraber bir ve ikiyi almış durumdalar. Berkan Özkan ve Derin Topal özellikle hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyor. Bu arada Berkan Özkan geldi. Berkan Özkan, Derin Topal direnmeye devam ediyor. E şimdi Berkan viraj girişinde Derin Topal'a yerini bıraktı. Yiğit Akyüz bu arada. Burada da yine üçlü bir mücadele var. Yiğit Akyüz, Orhan Başaran ve Erdinç Yurtsever arasında. Ve bu arada Hakan Ottaş yarış dışı. İşte Hakan Ottaş sol tarafta aracı gözüküyor. Bu arada Yiğit Akyüz'le yan yana. Yiğit Akyüz şu an için Kaan Karahan'ın önünde gözüküyor. Çok güzel bir mücadele var. on birincilik için bu ikili arasında. Kaan Karahan dışarı açıldı. Yiğit Akyüz'le beraber yine yakın çıktılar. Yiğit Akyüz çok güzel sıkıştırdı bu arada Kaan Karahan'ı. Ve on birinci sırayı aldı. on altı sıra kazanarak dördüncü sıraya yükselen Kaan Karahan var. E şu an Derin Topal'la mücadeleye devam ediyor.
Ve bu mücadeleyi bir kez daha, bir viraj daha kazanmış durumda. üç saniyelik bir fark var. Tabii ki orada Orhan Erdinç'i yakalamadan önce Umut Kocayiğit Orhan Başaran'ı geçmeye çalışacaktır derken Umut Kocayiğit içeriden geldi. Orhan Başaran'ın yanına şimdi bir kez daha viraj çıkışında çok iyi konumlandırdı aracını ve Orhan Başaran'ın yanında. Bu arada Melihcan Yiğit arka tarafta bir spin attı. Umut Kocayiğit yedinci sırada. Yavaşlamış durumda. Sarı bayraklar ondan dolayı çıkıyor. Berkan Özkan'a bu arada yine ceza geldi. Şimdi Erdem Yıldırım Williams'la Alpine'e atak deniyor. Dışarıdan geldi, tutundu da ve Aykut Doğan'ı geride bıraktı. onuncu sıra Erdem Yıldırım için. onunculuk için Erdem ve Aykut arasındaki mücadele devam ediyor. Erdem Yıldırım bir kez daha Aykut Doğan'ın önünde. Fakat Aykut Doğan bırakmadı. Bir yandan Derin Topal'a da dönmek istiyorum. O da şimdi geldi. Dışarıdan gelecek Fatih Zengin'e karşı ve dördüncü sırayı Fatih Zengin'den almış oldu ama üç saniyede ceza almış oldu Derin Topal. Orhan çok hızlı geldi. D R S de açık. Hemen Kaan Karahan'ın yanına geldi. İlk viraja beraber girdiler ama Orhan Başaran biraz daha iyi konumlandırdı aracını fakat çıkışta Kaan Karahan daha hızlı. Orhan önünü kapatmaya çalıştı. Ve bir temas da yaşandı bu ikili arasında. Ön tarafta bu arada bir spin var. Fatih Zengin duruyor. Ve üçüncü sıraya yükseldi. Aynı şekilde Derin Topal da yeni lastiklerle. O da ön tarafı zorlayabilecek gibi gözüküyor. Bu arada Gökhan Keray gaza oturdu ve yarışı bir kez daha başlattı. Ön tarafa doğru hareketlenmeye başladı. Mert Şimşek'i geride bıraktı. Zaten bir tur farkı Mert Şimşek. E şimdi Ertuğrul Başar Fatih Zengin'in arkasından geldi. Hızlı bir şekilde Fatih Zengin'i geçti. Mert Şimşek orada grubu yavaşlattı bir anda, özellikle Fatih Zengin'i. Ve Fatih Zengin de bütün avantajını kaybetmiş oldu. Ertuğrul Başar'ın arkasına düşmüş oldu. Umut Kocayiğit zorlamaya devam ediyor Yiğit Akyüz'ü. Gökhan Keray farkı açmaya devam ediyor. Umut Kocayiğit burada da denedi. Ama viraj çıkışında Yiğit Akyüz daha düzgün bir konumdaydı ve yeniden Umut Kocayiğit'i geride bıraktı.
Umut Kocayiğit uçarak geldi ve bu kez Yiğit Akyüz'ü geride bıraktı. Şimdi Erdinç Yurtsever. Kaan Karahan içeri doğru atılırsa bir kaza olabilir. Neyse ki Erdinç Yurtsever bu durumu önceden sezdi ve aracını güzel konumlandırdı. Şimdi Onur Özbek çok güzel geldi. İçeride kalacak bu virajda. Oo, bu temas, bu temas Onur Özbek'i yeniden geri götürdü. sıfır nokta beş saniye kadar düşürdü farkı. Umut Kocayiğit uçarak geliyor. Son turda bir geçiş izleyebiliriz. Bir sıra değişikliği izleyebiliriz. Şimdi Umut Kocayiğit geliyor. Gökhan Keray kaçıyor. Umut Kocayiğit kovalıyor. Dışarıdan gelecek Umut Kocayiğit. Gökhan Keray izin vermeyecektir buna derken Gökhan Keray'la bir temas yaşadılar. Ve Umut Kocayiğit geri düşmüş oldu. Gökhan Keray da bu temasın ardından yerini iyice garanti altına almış oldu. Umut Kocayiğit'in üç saniyelik bir cezası var bu arada ama tabii ki bu ceza hiç belli olmuyor. Bazen silinebiliyor hakem kararlarının ardından ama artık şu saniyeden sonra silinse de çok bir şey ifade etmeyecektir Umut Kocayiğit için. Ve Fransa'da da Gökhan Keray yarışı ilk sırada tamamladı. Gayet başarılı bir iş çıkarttı. İlk sıradan başladı. İlk sırada da yarışı tamamladı. Umut Kocayiğit ikinci bitirdi ve Yiğit Akyüz de yarışı üçüncü sırada tamamlamış oldu.